Herkese selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu sefer güzel bir başlangıç yaptım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu arada yeni One Man Squad videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni, abone olursanız çok mutlu olurum. Paylaşım, yorum yaparsanız hayli hayli çok mutlu olurum. Hayli hayli de çok güzel gülerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok ef, e, çok efsane bir maç olacak içinden öyle diyor. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Tam kıvamında belli olur mu olmaz mı tam orası şüpheli. Evet, aşağıda bir adamlar var. Oynayacak galiba. Kardeşim oynayacağım mı? Bekleyeyim mi? Oy, pompalı var. Bir aşağı girsem mi ya? Oy oy oy. Tamam, bunu çektim. Bunu direkt aldım. Güzel oldu. Güzel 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 güzel. Şu kaskı alalım. Aman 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 diyoruz. Aman aman. Kanka gel buraya. Allah. Lan öldüm öldüm. Ay az kalsın öldüm. Topuk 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 topuk. Mehmet işte dur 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 dur. Gelme gelme. Aman gelme kardeşim. Sakin ol. Heyecan yapma. Stres yapma. Relax. Ay nefes aldım, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aha geliyor. Gönlümün nefesi geliyor. Kardeşim gel buraya. Oha. Ölür müsün? Ölür müsün? Aa yeter artık be. Ölürsen öl. Artık bu nedir be? Bir türlü ölmedi ya. Oh. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar, öyle demeyin. Ay. Oo adamın lootlarına baksana. Adam benden zengin arkadaşlar. Oo adam kasayı açmış. M dört M dört ama bu M dört oynamak istemiyorum arkadaşlar. M yüz altmış iki benim için daha tercihdir. Ha Groza çıkarsa Groza da alırım. Yani yani alırız yani alırız arkadaşlar. Alırız, sıkıntı yok. <laughs> Beni benden alırsan beni sana bırakmam. Allah. Kanka gel buraya. Ben seni yedim ki. Seni kaçarın yok kardeşim. Gel buraya. Selamünaleyküm. Anam sen nereye gidin? Gel buraya. Anam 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 anam. Aman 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 aman. Yandık yandık tamam. Arkaya birisi bir şey durdu ama ne durdu bilmiyorum. Bakalım. Uzaylılar mı geldi? Aha. Solumda. Kanka gel bakalım. Gel gel. Şş, çekinme kız gel. Gel buraya. Geleceğim mi? Şöyle bir M yüz altmış iki sıkalım. Ay görmedim pardon. Şöyle bir molotof kokteyl atabilir miyiz? Aa molotofumuz var, bombamız var. Niye atmıyoruz biz abi? Kardeşim şunu bir yakala. Nereye uçuyorsun? Nereye? Gel buraya. Seni vururum be. Oha! İki tane yedi düşmedi. Nice nice, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ent arkadaşlar. Sağımda ses var.
Kardeşim çıkacağım mı, polis mi çağırayım? Alo. Merkez. Aa, üste geldi. Çok güzel. Şöyle ben atayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Her an vurabilirler, vurabilirler bizi. Kardeşim gel buraya. Geleceğim buraya. Bak bak tipe bak. Gel buraya. Face to face oynayacağız. Gel buraya. Oy. Ne güzel vurdu la öyle. Aa, ne güzel vurdu arkadaşlar. Ne güzel vurdu, ne güzel. Helal kardeşim, helal. Hemen şunu bir içelim arkadaşlar. Bir enerjimizi basalım. Tamam. Kaç kişi kaldı burada? Oo, daha beş kişi var arkadaşlar. beş kişi ne demek biliyor musunuz? Daha zirve yarıda kaldı arkadaşlar. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Tane tane. Güzelce. Her türlü savaşacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ne verecek bakayım burada? Şunu verdi. Güzel. Bu da güzel. Ne? A M R mi la o? A M R mi? Tamam. Aldık arkadaşlar. Süper oldu. A V M'miş arkadaşlar. A, ya kim diyor A V M şey A M R konuşamadım ya. Vallahi konuşamadım arkadaşlar. M yüz altmış iki oynayacağım. Aa, Groza mı? Dur şunu bir alayım. Şunu birden neydi lan o? Şöyle bir durayım. Ee, tamam. Tamam arkadaşlar bir şey geldi hemen anında bir mesaj atın. Şunu bir içelim. Groza'yı gördüm arkadaşlar. Groza'yı alacağım, merak etmeyin. Groza'yı alacağım. Groza benimle. Ha, sıkıntı yok. Her türlü alacağım arkadaşlar onu. Altında bir adam var. Kardeşim sen şunu bir atayım. Şunu da bir hemen bir fullledik. Oh tamam. İpi de fullledik. Güzel oldu. Altta adam var ama insan mı inmesem mi kararsız kaldım. Geldi. Geliyor. Baba. Ah canım, bomba atmayı deniyor. Canım benim ya. Sen bomba atmayı mı deniyorsun bana? Sen çok tatlısın. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni atarsa çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Adam önümde arkadaşlar. Şuraya bir bomba atacağım. Duydum seni kanka, duydum. Rahat ol. Kardeşim Hacı Bekir okuma al bunu. Oy ya. O neydi ki? Tamam güzel güzel. Kendini çekti kardeşim benim ya. Yapacak bir şey yok. Nice.
Allah, ne oluyor lan? Nerede bu? Ağzını kırdım. Gelmiş bana oradan on E P attı. Ama iyi attı arkadaş. Kardeşim tebrik ederim. Vallahi oradan on E P ile bana güzel vurdun. Bayılabilirdim. Tebrik ederim seni. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakıyorum da like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bak her gün video çekiyorum. Lütfen rica ediyorum birer beğeni. İzleyin bir arkadaşlar. Vallahi bak çok heyecanlı videolar, çok heyecanlı her şeyi atıyorum. Bir birer beğeni biraz izleseniz şöyle ne güzel olur, mis gibi. Neyse arkadaşlar biz doğru Pochinki'ye devam edelim ama biraz kasmaya başladı ama niye böyle kasıyı anlamadım. Gene yavaştan yavaştan bir tüyeceğiz böyle. Aha tepede araba var. Biz sağ tepeye bir yavaş yavaş inceden inceden girelim. Lan araba mı geliyor? Aha vallahi araba geliyor. Aman in buradan. Aç kalkanı. Gel kardeşim. Gel buraya. Aha iki kişi Allah. Nasıl yapacağız? Burada bıraktım neyse. Allah! Oğlum. Tarzan mısın lan? O nasıl bir uçuş? Kanka gel gel. Gel gel. Gel lan gel. Nereye kaçayım gel. Gel nereye kaçayım? Gel buraya gel. Sen nereye? Seni bir çekeyim. Seni de bir çekeyim kanka. <coughs> Hadi bakayım bir lobi atın. Hoppa. Şöyle bir Pochinki için girelim arkadaşlar. Kaldırma boş. Aha. Çatışma sesi var. Ne yapıyoruz? Yok ediyoruz arkadaşlar orayı. Önümde adam var. Nerede lan o? <coughs> Ah. Gel buraya kardeşim. Arkadaşlar nef nefesim fazla çıkarsa bir için cappuccino içiyorum. Ondan olabilir. <laughs> Aha lan. Lan kili çekme dur. Dur be arkadaşım bir dur be. Ne kadar meraklısınız kill çekmeye. Aha bomba atacaktım neyse. Aha abi lan o. Şunu bir hop kafasına vurup kaldırması var. Aha bir tane daha var la. Hop. Kardeşim güle güle. Çok aha bir tane daha adam var. Nerede? Ön binamda. Şunları lootuna bir bakayım arkadaşlar. Hemen acile bir bomba da alsak yeterli. Ne tam aa arkadaşlar. Tam önümdeki binanın tam üstünde sağ tarafta pusuyor. Oraya bir bomba atacağım. Bakın bu bombayı ilk defa göreceksiniz. Bakın arkadaşlar bak bak bak. Hop. Bitti.
Tamam. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Bombalı gitti yani. <laughs> Arkadaş işte yer değiştirmiyor ha. Kaldı öyle valla. Arkadaşlar direkt geldim buraya. Burada adam yok. Direkt fişeğe basıyoruz. Chat. Fişek. En sevdiğim. Şimdi fişeğe gibi gidiyoruz arkadaşlar. Güzelce. Mis gibi. Kafa rahat. Hemen oraya hallediyoruz. Nerede? Kanka bir su komumu açılsa halledeceğiz de yok. Tamam. Evet. Hala bekliyorum. Araya bir basalım arkadaşlar. Biz ne olur ne olmaz. Haydi bakalım. E, köprüde adam var mı? Burada yok. Şurada var mı? O da yok. Aha. Ne oluyor lan? Kardeşim ölür müsün artık? Ölür müsün artık? Hop seni çektim. Güzel. Ee, bura dolu arkadaşlar. Bura var ya. Oy, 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 araba maraba. Aha. Aha gördüm seni. Kardeşim dur. Allah. <laughs> Ya ben niye vuramıyorum A V M? Ya ben A V M niye vuramıyorum? Çıldıracağım. En iyisi Groza arkadaşlar. Bir de A V M almıyorum. Yeter. Almıyorum ya. Yok al, almıyorum arkadaş. Almıyorum. A V M, A V M almıyorum da yeter da. A V M'yi küstürdü beni ya. Kolum var de, kolum var desen kolum yok. Kolum yok desem kolum var. Ha, bir şeyler oldu oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Oy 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 daha geliyor buraya. Ne oluyor la? Yola geçen anı oldu bura. Kardeşim neredesin? Şuna bir A V M mi atayım sana? Daha sen düzgün adam vurmuyorsun ki. Yolda araba giden nasıl vuracaksın ki A V M ile? Hemen Murat. Doğru söylüyor. Aha. Aha. Bak. Püh. Koluma tüküreyim. Bak. Bak bak. Neyse ben de bunu çekeyim arkadaşlar. Hiç çoktan. Yani bunu çekmek daha mantıklı olur. Çünkü bu daha kolaydı. Öbürküsü daha zordu. Ya ben sabit adamı vuramıyorum arkadaşlar. Vuramıyorum. Kolum yok. <laughs> Nerede bunlar? Görünmüyor. Tamam. Adam Groza'yla çatı çatı vuruyor arkadaşlar. Şu arka bir yerde vardı ama nerede o bilmiyorum ya. Çıkarsa çok kötü yapar bizi. Sağda çatışması var. Abi görünmüyor bu. Yerin içinde mi yüzüyor?
Arkadaşlar şöyle bir bomba atsam nasıl olur? Bir şey değil mi? Harbi bir patlarsa, bir tane patlarsa iki kişiler. Lak diye oynarım oraya. Patla kardeşim. Aha, Allah çarpsın patladı. Koş. Topuk. Aha, solda ses var. Aha. Ah be kardeşim. Hemen çıkayım şuraya. Allah! Dur. Kalkan açılmadı. Kardeşim selamünaleyküm. Tamam. bir vs üçümüz de hazır. Arkadaşlar tam bunu da birlikte bir vs üç oluyor arkadaşlar. Güzel oldu. Oy, yirmi bir kill mi? Ne diyorsun be Murtaza? Yavaş yavaş arkadaşlar, acelemiz yok. Yavaş yavaş bu maçı alacağız. Allah, Amir'i yedim la. Amir'i nereden yedim ben? Biri bana çok güzel amiri vurdu. Kaldırmadan vurdu büyük ihtimalle. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problem. Şöyle bir smoke patlatalım. Nerede bu arkadaş? Görünmüyor. Aha, bu ne yapıyor lan? Neyse, bir tane body yedi. Bir tane daha vur. Allah kahretmiyor, vuramadım. Şunu hemen hop direkt çektim. Tamam, süper oldu. Arkadaşlar biz buradan ufaktan kaysak mı ya? Ne diyorsunuz? Vallahi kayas, kayarsak çok güzel olur. Kaymasak da çok güzel olur. Yapacak bir şey yok. Kaymamız lazım aslında ya. Ne diyorsunuz, kayalım mı? Bence arkadaşlar kayalım. Bura çok kötü karıştı. Her an pusuya gidebiliriz. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Aha, atla biri gidiyor lan suda. Aa, suda atla geçiyor muydu? Aa, ben bunu ilk defa duydum. Ay, ilk defa gördüm. Duydum dedi ya. Kardeşim sen bir düş ya. Ay, ata da vurduk. Kardeşim at kardeşim, kusura bakma. Çok özür dilerim senden. Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Tamam, çüş. Çüş abi, tamam çüş, anladık. Şuradan yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Doğru. Doğru. Şöyle ileri doğru süzülelim arkadaşlar. Ne diyecekseniz burada ne olur ne olmaz. Daha on üç kişi var. yirmi dört kilimiz var. Belki bir tık bir otuz otuz iki kill yaparız. Hemen katkı kısmına geldim. Buradan çıktım arkadaşlar. Direkt kas, katkı kısmına gideceğim. Orada bakalım adamlar var mı? Varsa da ha, var tabii arkadaş. Aa, sağdan vuruyor. Ben durmayacağım çünkü arkadan A M R'si var. Evet, duydunuz arkadaşlar. Çat diye ses geldi. O yüzden yavaştan yavaştan. Aha, adam valla burada. Ne yapıyor la bu? Şş, kanka. Aha, sağım da dolu. Lan ne oluyor? Bura bayağı dolu. Şunu bir çekeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
Nerede bu? Allah! Biri bir şey attı lan. O ne attı oradan? M yirmi dört attı büyük ihtimal. Ya da kardos. Aha. Lan burada da adam var. Oğlum bu ne? Teşkilat gibi bir sağdan bir soldan bir ortadan bir sağdan bir soldan. Bomba çekti. Arkadaşlar şunu halletmem lazım. Hemen şu camdan bir girelim. Lan girsene. Allah Allah lan girsene. Hah girdi. Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Seni böyle bir uçurayım. Üf. Ne Ronaldo gibi vurdum. Ay kalkan açtı. Aga be kalkan açtı. Kalkan kalkan. Aha. Sen nereye gidiyorsun? Tamam sen git, sıkıntı yok. Ben şunu bir halledeyim. Dur kardeşim dur. Oha duvar yedim. Selamünaleyküm. Sen şu A V M'i bir yedi sus ya. Gelmiş bana sıkıyor. Evet başka var mı? A V M yiyecek arkadaşlar. Var mı var mı var mı? Bekliyoruz hadi, var mı? Var mı şöyle gönüllü bir arkadaş? Ağzına şaplığa vuracağım. Neyse yelek aldık arkadaşlar, yelek alacaktık. Yelek bulduk. Sağ olsun yeleğe vurmadık. Kaska vurduğumuz için çok da kafaya gitti. <laughs> Hemen şu iğneyi bir basalım. Hoppa güzel oldu. Aha vay uyanık vay. Yattı buraya. Yattı buraya. Seni de çektim kanka. Rahat ki. Buradan çıkarım arkadaşlar. Burayı hallettik. Çok açık bir yeri verdi. Farkındayım. Ama şu kayıyı almam lazım. Aha sağda adam var. Gördüm onu. Ay. Allah vuramadım lan. Kardeşim düş. Oy güzel oldu. Güzel güzel güzel. Aha. Ne bakıyorlar o? Bir sabit dur. <coughs> Hadi bakayım. Güzel kill oldu. Güzel kill oldu. Güzel arkadaşlar. yirmi dokuz kille. Çok güzel maç oldu. Alanı açık yedi veriyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Biraz bekleyeceğiz. Acelemiz yok arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Biz gene bekleyelim. Bakalım gelen olacak mı? Bekleyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aha. Senin gidisini. Sen var ya sen. Yattığı yere bak arkadaşlar. otuz kill oldu. Kaldı son üç kill. Hadi arkadaşlar bir otuz üç kill yaparız be. Ne diyorsunuz? Ee, nerede bunlar? Alan daracık oldu. Kimse gözükmüyor. Ee, kimse yok.
Bekleyeceğim, acelemiz yok arkadaşlar. Aha. A iki atıyor bir yerden. Nerede bu gönlümün efendisi? Ee, bekliyorum hadi kanka. Hala bekliyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. <clears throat> Aha. Aha. Hoppa. Kardeşim seni bir çekelim. Oldu otuz bir kill. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Onlar da en son önümde durdular. Ne yapsak burada, nasıl oynasak bilmiyorum. Acelemiz yok, yavaş yavaş bakacağız. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, tane tane şöyle bir sumak atayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Evet, biraz daha öne doğru geçmem lazım. Biraz daha öne doğru geçmem lazım. Evet, şöyle güzel oldu. Ne olur ne olmaz şurada yatan var arkadaşlar. Biz yeni kalkanımızı açalım. Aha. Önümde önümde aynen. Smoke attı vay üçkağıtçı vay. Vay Kazım vay. Nerede bu? Aha burada. Şurada bir durayım arkadaşlar. Ne? Lan öldüm ya. <laughs> Ya of, bu ne ya? Ben nasıl vuramam abi? Aha, adam gelmiyor lan. La bas bas. Neyse bastım arkadaşlar. Hadi bin geliyor, bin geliyor. Bin geliyor. Hadi kardeşim kalk bakalım. Şşş, çaktırma. Çaktırma. Hop şunu git bas şöyle bir yat. Kalkan aç. Allah'ın belası. Kalkan aç. Kalkan. Ya. Ya hadi ya. Yok böyle bir şey abi. Bu ne ya? Of.